Görme engelli küçük bir kız ve sihir. Arkadaşım Whit profesyonel bir sihirbazdı. Los Angeles'ta bir restoran müşteriler yemek yerken masalarına gidip sihirbazlık yapması için onu işe almıştı. Bir akşam bir ailenin masasına gidip kendini tanıttıktan sonra bir deste iskambil kağıdı çıkartıp gösterisini yapmaya başladı. Masada oturan küçük kıza dönüp bir kağıt seçmesini istedi. Babası ona kızı Wendy'nin gözlerinin görmediğini söyledi. Whit olsun dedi. Kendi isterse ona yine de bir numara yapabilirim. Kıza dönüp sordu. Wendy, bir numara göstermeme yardım etmek ister misin? Kız biraz utangaç omuzlarını silkti ve isterim dedi. Whit masada kızın karşısına oturdu ve şimdi sana bir iskambil kağıdı göstereceğim Wendy. Bu kağıt kırmızı ya da siyah olacak. Senden psişik güçlerini kullanmanı ve kağıdın kırmızı mı siyah mı olduğunu bana söylemeni istiyorum. Tamam mı? Wendy başıyla onayladı. Whit sinek papazını gösterdi ve sordu. Wendy, bu kağıt kırmızı mı siyah mı? Kız bir an düşündükten sonra siyah yanıtını verdi. Aile gülümsedi. Whit kupa yedilisini kaldırıp gösterdi. Bu kağıt kırmızı mı siyah mı Wendy? Wendy kırmızı dedi. Sonra Whit bir kağıt daha, bu sefer karo üçlüsünü çıkardı. Kırmızı mı siyah mı? Wendy hiç duraksamadan kırmızı dedi. Aile fertleri biraz asabi gülümsediler. Whit, Wendy'ye üç kağıt daha gösterdi ve Wendy üçünün de rengini bildi. İnanılmaz bir biçimde altıda altı yapmıştı. Ailesi onun bu kadar şanslı olduğuna inanmıyordu. Yedinci kağıtta Whit kupa beşlisini kaldırıp Wendy, bu sefer bana kağıdın hangi gruptan, yani kupa mı, karo mu, sinek mi, maça mı olduğunu ve değerini de söylemeni istiyorum dedi. Wendy bir an düşündükten sonra kupa beşlisi dedi. Aile fertlerinin soluğu kesilmiş, hepsi şaşkına dönmüştü. Wendy'nin babası Whit'e numara mı yapıyorsunuz yoksa bu bir tür sihirbazlık mı diye sordu. Whit bunu Wendy'ye sormalısınız yanıtını verdi. Babası Wendy bunu nasıl yaptın dedi. Wendy gülümsedi ve bu bir sihir diye yanıtladı. Whit aile fertleriyle tokalaştı. Wendy'ye sarıldı ve kart vizitini bıraktıktan sonra masadan ayrıldı. Bu aile için hiç unutamayacakları sihirli bir an yaratmıştı. Elbette sorun Wendy'nin kağıtlarının rengini nasıl bildiğiydi. Whit onu daha önce hiç görmemişti. Öyleyse hangi kağıtların kırmızı, hangilerinin siyah olduğunu ona söylemiş olamazdı. Wendy de görme özürlü olduğu için Whit'in gösterdiği kağıtların rengini ya da değerini bilmesi olanaksızdı. Öyleyse bu nasıl olmuştu?
Witt bu sihirli anı hızlı düşünerek ve gizli bir şifre kullanarak yaratmıştı. Witt meslek yaşamının başlarında iki kişi arasında sözsüz iletişim sağlamak için bir ayak şifresi geliştirmişti. Bu şifreyi yaşamında daha önce hiç kullanmamıştı. Masada Wendy'nin karşısında oturup ona "Şimdi sana bir iskambil kağıdı göstereceğim Wendy. Bu kağıt kırmızı mı ya da siyah mı olacak?" dediğinde masanın altından kızın ayağına kırmızı derken iki kere, siyah derken de bir kere vurmuştu. Ve Wendy'nin kendisini anladığından emin olmak için senden psişik güçlerini kullanmanı ve kağıdın kırmızı mı iki vuruş, siyah mı tek vuruş olduğunu bana söylemeni istiyorum, tamam mı diyerek gizli sinyali yinelemişti. Kız başıyla onaylayınca söylediklerini anladığından ve onunla bu numarayı yapacağından emin olmuştu. Witt tamam mı diye sorduğunda aile onun sözlü yönergeleri kastettiğini sanmıştı. Peki Witt kupa beşlisini nasıl anlamıştı? Çok açık. Beşliği anlatmak için kızın ayağına beş kez vurmuştu. Kağıdın kupa mı, maça mı, sinek mi yoksa karo mu olduğunu sorduğu sırada da kupa derken yine ayağına dokunmuştu. Bu öyküdeki asıl sihir olayın Wendy üzerinde bıraktığı etkiydi. Hem birkaç dakikalığına da olsa ailesinin önünde kendini özel hissetmiş, hem de aile arkadaşlarına onun şaşırtıcı psişik yaşantısını anlatırken evin yıldızı olmuştu. Olaydan birkaç ay sonra Witt, Wendy'den bir paket aldı. Pakette görme özürlüler için bir deste iskambil kağıdı ve bir mektup vardı. Mektupta Wendy kendini gerçekten özel hissetmesine yardım ettiği ve birkaç dakikalığına da olsa görmesini sağladığı için Witt'e teşekkür ediyordu. Sürekli sordukları halde bu numarayı ailesine hala anlatmadığını söylüyordu. Mektubunu Witt'e görme özürlüler için yeni numaralar geliştirebilmesine destek olacak bir deste özel kağıt gönderdiğini söyleyerek bitiriyordu.